İyi günler. Eylül ayındayız. Sonbaharın güzel günleri geldi. Tabii iklim değişiklikleri de olduğu için yazın, sonbaharın, kışın çok farkına varamıyoruz böyle. Bir gün kış, bir gün yaz, bir gün bahar falan gibi olabiliyor. Okullar açılıyor. Bazı çocuklarımız ilk kez okula gidecek. Bazıları yeni okullarına başlayacaklar. Bazıları eski sınıflarına, eski okullarına gidecekler. Ama onlar bir heyecan içinde. Ben bazı hani bir dede, bir baba olarak hem ebeveynlerle hem de öğretmenlerle bu tecrübelerimi paylaşmak istiyorum. Çocuklara ödev vermeyin. Eğer ödev verecekseniz şöyle bir ödev verin. Evde en sevdiğiniz kitabı okuyun, gelin bana anlatın. Veya en severek yapabileceğiniz resmi yapın. Veya ilgi duyduğunuz bir konuyu hazırlayın, okuyup hazırlayın. Ne bileyim, bu dinozorlar olabilir, yunuslar olabilir, balıklar olabilir, herhangi bir şey olabilir. Ama çocukların yapmaktan zevk aldığı bir şeyi onlara söyleyin. Zorla tamamlayacakları, ödev diye yapmak zorunda hissettikleri bir konuyu evde hem anne babaya zor, hem çocuğa zor. Okulu önce sevmeleri lazım. Okuldan nefret eden bir çocuk eğitim alamaz. O nedenle aileler de çocuklarını zorlamasınlar. Onlara sevgiyle yaklaşsınlar. Okulun iyi yönlerini söylesinler. Öğretmenler de mutlaka çocukların en önemli konusu olan eğitim için okulu sevmelerini sağlasınlar. Bakın, ödev yetiştirmek, ödev yapmak falan, bunlar klişe şeyler. Çocuğun öğrenmesi lazım. Öğrenmek için sevmesi lazım. Benim naçizane, ben aynı zamanda bir eğitimciyim tabii. Eğitim sosyolojisi konusunda da birçok uluslararası yayınım var. Benim naçizane öğütlerim bunlar. Çocukları eğitmek için önce eğitimi, öğrenmeyi sevmeleri gerekiyor. Bundan başka bir daha iyi, daha etkin bir öğrenme yolu yok. Herkese başarılı bir eğitim yılı diliyorum.